Buranın hikayesi milattan önce 11. yüzyıla kadar uzanıyor. Çok eski.
Aşırı.
Bak, efsaneye göre Truva Savaşı'nın kahramanlarından Teucer, Teucer diye yazılıyor. Teucer diye okunuyor galiba.
Hı hı.
Öyle biliyorum. Onun tarafından kurulmuş burası. Kimi kaynaklarda da şöyle belirtiyor. Diyor ki işte büyük bir depremle yıkılan Enkomi kentinin halkının buraya göç etmesiyle burasının kurulduğu söyleniyor. Bu
Filozoflar falan buralarda takılmış.
takılmış. Tabii ne olursa olsun Salamis Kıbrıs'ın ilk ve en önemli antik kentlerinden biri olarak tarihe adını yazdırmış.
Evet.
Burası çok önemli. İşte az önce gördük, heykellerin altında Roma dönemi yazıyordu, değil mi?
Evet.
Bir kere burası böyle Asur, Mısır, Pers gibi büyük imparatorlukların egemenliği altına girmiş.
Hı hı.
Epey bir medeniyet görmüş yani. Tabii bütün o medeniyetler buraya izlerini bırakmış. Sonuçta yani medeniyet dediğimiz çok uzun zaman yerleşmiş, buralarda kalmışlar. Doğal olarak hepsi kendi ya yapılarını yapmışlar ya heykellerini dikmişler. Sonuç olarak şimdi gördüğümüz bu harabe kalmış.
Yine bence çok büyük kalmış. Diğer harabeler bu kadar değil. Onlar bayağı yıkılmış.
Evet. Ya tabii Salamis altın çağını Roma döneminde yaşamış.
Hı hı.
Zaten çoğunlukla Roma döneminin izlerini görüyoruz. Burada Asur, Mısır ve Pers egemenliği olmuş önce. Milattan önce 8. yüzyılda Fenikelilerle işte sıkı ticaret ilişkileri kurmuşlar. Ticaret ilişkileri olan bir zengin kent oluşmuş burada.
Hı hı.
İşte Asur, Mısır ve Pers imparatorluklarının hakimiyetinde kalmış. Her dönemde zenginleşmiş, gelişmiş dediğimiz gibi buraya hepsi izini bırakmış ama Roma döneminde o altın çağını yaşamış. Bakın ortadaki sütuna. Büyük İskender'in fetihlerinden sonra Helenistik döneme girmiş Salamis. Özellikle Roma İmparatorluğu döneminde büyük bir refah yaşamış. Yani orada o zenginliği yaşamışlar yani. O dönemde de tiyatro, cimnazyum, hamamlar gibi yapılar ünlenmiş. Kıbrıs'ın o dönemdeki başkentiymiş bu arada Salamis.
Burası.
Tabii tabii. Önemli yani. Bizans döneminde doğal olarak zenginliği nasıl yaşıyorsa bütün medeniyetler aynı şekilde bir çöküş de oluyor. Milattan sonra 4. yüzyılda meydana gelen büyük bir depremle burası tahrip olmuş ama yeniden inşa edilmiş.
Yıkılmış.
Bizans İmparatorluğu döneminde de önemini korumuş ama milattan sonra 647 yılında başlayan Arap akınları ve devam eden depremler nedeniyle de burası yavaş yavaş terk edilmiş. Yani depremden çok aslında o Arap akınları maalesef buranın değerinin yitmesine sebep olmuş. Çünkü burayı terk etmişler.